Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Yunanlılara bile yok artık dedirttiler. Dünyada insansız hava aracı teknolojisinde söz sahibi olan Türkiye'ye rakip olmak için çalışan Yunanistan'da üç üniversitenin girişimiyle İHA tasarlandı. Yaklaşık iki saat havada kalabilen İHA'nın Türkiye'de uçuş rekorları kıran Bayraktar T B iki ve Akıncı'ya rakip olacağı düşünülüyor. Yunan İHA'sının en dikkat çeken özelliği ise Baykar şirketinin ürünü olan Bayraktar T B iki SİHA'lara olan benzerliği gösteriliyor. Yunan gazetelerinin henüz tamamlanamayan İHA'yı Türklerin titrettiği İHA olarak okuyucularına duyurması da kendi okurlarını bile güldürdü. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.